Bir sonraki aşama broker, mortgage broker bulmak. Ben L ve C şeklinde bir şirket var. Linkini aşağıya yazacağım. Onu kullandım. Niye bunu kullandım? Çünkü ücretsiz bulabildiğim bir mortgage advisor'dı yani. Mortgage advisor'lar ne yapıyor? Mortgage advisor'lar size iyi bir mortgage önerisi getiriyor. Siz bunu tabii ki onların web sitelerinden de bakabiliyorsunuz. Siz seçiyorsunuz. Birlikte karar veriyorsunuz. Koşulları da ona göre ayarlıyorsunuz. Ve sonrasında herhangi bir değişiklik olursa yine onlarla konuşuyorsunuz. Şimdi bir tane mortgage'ı beğendiniz diyelim. Mortgage'a başvuru yapıyorsunuz. Daha doğrusu mortgage'a başvuru yapıyorsunuz derken siz yapmıyorsunuz tabii ki. Mortgage advisor sizin için yapıyor. Mortgage'a başvuruyor. Başlangıç aşaması kabul edilirse mortgage advisor'ın bir üstüne gidiyor bu olay. Menajeri gibi yani denebilir. Sonrasında işlem o kısımdaki işlem bir süre bitiyor. Şöyle bir şey söylemeliyim. Şimdi ben bu evi alma aşamasına Eylül ayı gibi başlamıştım. O zamandan bu zamana mortgage için olan faiz oranları düştü. Dolayısıyla ben tekrar tekrar mortgage'a başvurdum. Toplamda yanılmıyorsam iki kere başvurdum ve ikisinde de tekrar onaylandı. Bunu siz de yapabilirsiniz. Bu zaten mortgage brokerların görevi. Tekrar başvurmak istediğinizde tekrar mortgage broker'ınıza e-mail atıyorsunuz. Diyorsunuz ki bak böyle daha iyi bir seçenek buldum. Ne düşünüyorsun? O da evet iyi diyebilir ya da yok kötü diyebilir. Bu biraz duruma göre değişebilir. Benim açımdan evet daha iyi bir değerdi. Faiz oranı 6,5'tan 5.70'lere düşmüştü. Dolayısıyla daha benim adıma daha faydalıydı. O nedenle kabul edildi ve ben tekrar benim adıma mortgage broker bankaya başvurdu. Banka kabul etti. İkisini de kabul etti. Ve işlem bu şekilde sonlandı. Bir sonraki aşamada görüşmek üzere.